Merhaba arkadaşlar, Gül Ev Yemekleri kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ıspanaklı rulo börek yapacağız. Ispanaklı rulo böreğimiz için önce malzemelerimizi sayalım. İç malzememiz için yarım kilo ıspanağımı yıkadım, temizledim. 2 tatlı kaşığı tuz koydum ve bekletmeye 10 dakika bekletmeye bıraktım ve iyice sulandı, öldü arkadaşlar. Ispanağımı kavurmuyorum, çiğden yapıyorum. Ispanağımın içerisine bir tane soğanı doğradım ince ince. 150-200 gram çökelek veya peynir katıyoruz. Sürmek için, yufkamızın arasına sürmek için 1 su bardağı yoğurt, 1 çay bardağı zeytinyağı, bir tane soda, 2 yumurtamız var. Şimdi başlayalım. Önce ıspanağımızdan başlayalım. Ispanağımızı şöyle iyice suyunu sıkalım. Ispanakları tuza yatırınca tıpkı haşlanmış gibi oldu. İçerisine peynirimizi koyalım. Tuzumuzu koyalım. Tuzumuzu damak zevkimize göre ayarlayalım. Şöyle bir çay kaşığı kadar pul biber, bir çay kaşığı kadar da karabiber kullanıyorum. Ve bunları şöyle güzelce karıştıralım. Evet arkadaşlar, şimdi bunu kenara alalım. Yufkalara süreceğimiz sosumuzu hazırlayalım. 2 yumurta kıralım. 1 çay bardağı zeytinyağı, 1 su bardağı yoğurt ve sodamızı koyalım. Çırpma teli alalım. İyice çırpalım.
Bir tatlının kaşığının ucuyla biraz tuz katmak istedim. Sosumuz hazır. Ispanağıma ben soğan katmayı unuttum. Soğanlarımızı da katalım. Tekrar karıştıralım. Yufkalarımızı açalım. Şöyle tek tek ayıralım. Evet arkadaşlar. Açtığımız yufkamıza harcımızdan koyalım malzememizi. Fırça yardımıyla her yerine eşit şekilde sürelim. Bir bıçak yardımıyla yufkamızı dörde bölelim. Böldüğümüz yufkaları şöyle yanlarını katlamamıza gerek yok. Bu şekil yapalım. Tepsimize koyalım.
Diğer yufkalarımızı da aynen bu şekilde devam edelim. Ben böreklerimi pişirdim arkadaşlar. Böreklerimin hepsini sardım. Artan sosumu üzerlerine kaşıkla hepsine eşit bir şekilde paylaştırdım ve fırına sürdüm ve pişti. Şimdi servisimize geçelim. Çok güzel pamuk gibi bir börek oldu. Şöyle servis yapalım. Çok güzel pamuk gibi şöyle çıtır çıtır, dışı çıtır, içi yumuşak bir börek oldu. Yapmanızı tavsiye ediyorum. Videom bu kadardı arkadaşlar. Daha güzel videolar için kanalıma abone olup beğeni bırakmayı unutmayalım. Hayırlı günler dilerim.